Adam tamir edeyim derken elektrik çarpmış.
Samsun'da bir apartman yöneticisi binanın bahçesindeki elektronik park bariyerini tamir etmek isterken elektrik akımına kapılarak hayatını kaybetti.
Vatandaş burada elektrikle uğraşıyordu. Birden denge, yani arka yüzüstü düştü.
Samsun'un Canik ilçesi Hasköy Mahallesi'nde meydana gelen olayda edinilen bilgiye göre 16 dairelik binanın yöneticisi olan Teyfik Yılmaz, apartmanın girişindeki otoparkın elektronik uzaktan kumandalı bariyerinin arıza yapması üzerine pillerini değiştirip tamir etmek istedi. Bu sırada elektrik akımına kapılan Teyfik Yılmaz ağır yaralandı.
Bu arızayı gidermenin için yapmaya çalışırken elektrik çarpmış.
Olay, ben yoldan geçerken vatandaş burada elektrikle uğraşıyordu. Birden denge, yani arka yüzüstü düştü. Onun peşine biz geldik müdahale etmeye.
İlk müdahaleyi vatandaşların yaptığı 6 çocuk babası Teyfik Yılmaz, 112 ekipleri tarafından kaldırıldığı özel hastanede hayatını kaybetti.